Şimdi işaret geldi. Serdar vuruşunu yaptı, top direkten döndü. Ali mi vuracak, Vatan mı? Ali şutunu çekti kaleci. Korner. Taç kullanıldı Melih. Ali'den çok şık bir hareket. Ali sokuldu. Ali'nin şutu, top dışarıda, out. Melih pası Caner. Caner şimdi pası geçmedi. Pas Orhan. Orhan'ın şutu, top pas farkı dışarı. Ali. Serdar. Melih. Kaptırdı topu Melih. Caner girdi araya. Caner'in çok şık pası. Ali'ye gelmeden müdahale Serdar'dan. Orhan. Orhan çok şık geçti rakibini. Orhan içeri yerden kale boş ve top ağlarda Ali. Orhan'ın pası, Ali'nin golü. İşaret geldi. Can topun gerisinde. Can'ın şutu, top direkten döndü. Serdar. Caner kesti topu, Caner. Şimdi Ali. Bomboş kaleciyle karşı karşıya Ali. Ali'nin şutu, top ağlarda. Vatan Yaman. Vatandan ileri doğru. Bir kafa kaleci. Vatan. Şimdi top Orhan'da. Orhan. Can'ın suratından dön top. Şimdi Mert. Mert pasını verdi. Melih kaleciye geçti. Harika bir gol. Kaleciye bir vücut çalımı sonrasında gol. Yaşar. Pası Vatan. Orhan'da top şimdi Orhan. Orhan. Pasını verdi şimdi Tunağan. Tunağan geçemedi rakibine. Serdar. Caner'de kaldı Caner. Ali'ye doğru. Ali döndü vurdu. Harika bir gol. Caner'in pası, Ali'nin golü yine.
Şimdi döndü. Sırtını bir şut, kaleci harika kurtardı. Melih. Pasını ver şimdi Mert. Melih bıraktı. Can Ateş karşı karşıya kaleci. Can Ateş. Orhan. Yaşar'da top şimdi Yaşar. Yaşar'ın aradan pası geçti. Caner. O da pasını verdi. Serdar ters bir vuruş top ağlarda. Talihsiz bir an.
Abi içeri girsen Ali abi, içeri içeri.
Mustafa'nın şutu kaleye doğru, kaleci korner. Şimdi Melih'te top. Melih'in şutu top ağlarda gol. Melih. Şimdi penaltı kullanacak, işaret geldi. Can Ateş. Can Ateş top direkten döndü. Dönen top kaleci. Mert. Ali. Bıraktı Serdar. Şimdi top Melih'te, Melih. Melih pası Ali. Ali verdi Serdar. Serdar'ın vuruşu. Top ağlarda. Çok temiz bir vuruş. Mustafa Kullantacı. Caner vuramadı kafayı. Şimdi son bir atak belki de Karabela için. Pas. Serdar indirdi. Can. Bir şut top ağlarda Can. Out dedi hakem. Şimdi karşı atak şansı. Can Ateş. Can Ateş bıraktı Can'a. Can. Melih. Tekrar Can Ateş. Can Ateş'in şutu. Taç. Kullanılışın Melih. Melih'in şutu top ağlarda gol. Melih.